Bu adam boruların üstünde ilerlemeye çalışıyordu. Çünkü peşinde bir canavar vardı. Yer altından ilerleyen canavar adamın peşindeydi. Adam borunun üstünden varillere geçmeye çalışıyordu. Varillerin üstünden yürüyerek kamyona geçecekti. Sonrasında yürümeye başladı. Ancak bu sırada yer altındaki canavar hızlanmıştı. Adam canavarın sesini duydu. Arkasını döndüğünde varillerin yıkıldığını gördü. Adam bir anda yere düştü. Sonrasında canavar yer altından yukarı çıktı. Adamı tek hamlede yutmuştu. Çok geçmeden ortalıktan kayboldu. Olayın ardından patron polis çağırmak istememişti. Bu işi canavar avcısıyla çözmek istiyordu. Ancak adam bunu istememişti. Çünkü canavar çok tehlikeliydi. Sonrasında adama büyük bir para teklifinde bulundu. Adam bunu kabul etmişti. Fabrika müdürü ona son model silahlar ayarlamıştı. Ayrıca kendisi için bir asistan tutmuştu. Sonrasında arabaya binip yola çıktılar. Radar sayesinde canavarın konumunu tespit etmişlerdi. Oyuncak arabanın içine bomba yerleştirip ona doğru gönderdiler. Canavar bombayı yemişti. Ardından büyük bir patlama yaşandı. Her taraf toprak olmuştu. Bu durum adamın hoşuna gitmişti. Çünkü tek bir düğmeye basıp yüklü miktarda para kazanmıştı. Ancak bu sırada beklenmedik bir olay yaşandı. Yer altındaki canavar kamyonu sürüklüyordu. Adam frene basmaya çalıştı fakat canavar çok güçlüydü. Uçurumun kenarına kadar geldi ve orada durdu. Sonrasında geriye döndü ve yakındaki kaya parçasına çarptı. Adamlar fena halde kaza yapmıştı. Ancak onlara hiçbir şey olmamıştı. Bu sırada kamyondaki radar çalışmaya başladı. Yakınlarda 8 canavar daha vardı. Korku içinde oradan uzaklaştılar. Sonrasında arkadaşlarına ulaştılar. Adam hemen olay yerine gelmişti. Kendisinin zırhlı bir arabası vardı. Arabanın içi son model mühimmatlarla doluydu. Hepsini yanında getirmişti. Sonrasında canavarları öldürmek için kuruldular. Ancak canavarlar oldukça zekiydiler. Onları pusuya düşürmüşlerdi. Adam canavardan kaçmaya çalışırken hendeye düşmüştü. Hızlı bir şekilde silahını aldı fakat canavar onunla ilgilenmiyordu. Adam canavara doğru nişan aldı. Sonrasında bombayı da onun yanına götürdü. Ancak canavar hala ilgilenmiyordu. Adam ona doğru gitti ve bir tokat attı. Canavar beyin şokuna girmişti. Hala yanıt vermiyordu. Gece olduğunda canavar çığlık atmaya başlamıştı. Acı içinde kıvranıyordu. Sadece 2 dakika içinde tüm vücudu oyulmuştu. Adamlar adeta şoka girmişlerdi. Ne yapacaklarını bilmiyorlardı. Tam bu sırada 40 metre öteden bir gürültü geldi. Canavar yürüyen bir tavuğa dönüşmüştü. Boyut olarak daha küçüktü fakat daha hızlıydı. Adam ona ateş etti ve sağlam bir şekilde vurdu. Ancak canavar tek başına değildi. Yanında birkaç tane daha arkadaşı vardı. Adam vurduğu canavarı kamyonla birlikte eve getirmişti. Fakat kamyonun altında bir canavar daha vardı. Bu canavar ağzından yumurta çıkarmıştı. Saniyeler geçtikçe yeni canavarlar doğuruyordu. Bunu gören kadın gözlerine inanamamıştı. Tam canavarı fotoğraflayacakken camı kırıp kadını korkuttu. Bu sırada dışarıdaki canavarlar çoğalmıştı. Görevliler gözükmemek için kapıların arkasına saklanarak yürüyorlardı. Tam arabaya doğru gideceklerken karşılarında yine bir canavar belirmişti. Adam panik yapmadan şarjörü doldurdu. Sonrasında canavara doğru ateşledi. Canavar ortadan ikiye ayrılmıştı. Sıkılan mermi duvarı ve varilleri delip geçmişti. Ancak arabayı da vurmuştu. Bundan dolayı araba bozulmuştu. Canavarlar yine gelmeye başlamışlardı. Onlardan kaçmak için depolama tankına doğru çıktılar. Aşağıda kalan adam kovaya saklandı. Ancak bu şekilde devam edemeyeceklerdi. Adam cesaretli bir şekilde onları dağıtmaya çalıştı. Onları depoya götürdü ve arka kapıdan kilitledi.
Ancak canavarlar çoğalmaya devam ediyordu. İçerideki bombayı patlatabilirlerse onlardan kurtulacaklardı. Adam ısı yaymamak için yangın söndürücü kullandı ve içeri girdi. Burada bombanın süresini ayarladı. Sonrasında arkadaşlarının yardımıyla panik içinde kaçtı. Fazla geçmeden depo patlamıştı. Bütün canavarlar havaya uçmuştu. Böylelikle onlardan kurtulmuşlardı.